Haruncuğum, gözümüz yollarda kaldı. Hoş geldin.
Hoş bulduk Macide. Benim yakışıklı torunum. Gel bakayım.
Hoş geldiniz.
Sağ olasın kızım. Hoş geldin baba. Hoş bulduk.
Dedeciğim.
Canım torunum benim.
Çok özledim.
Ben de seni.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Figen.
Hoş geldiniz Harun Bey.
Hoş bulduk kızım. Nasılsın?
Sağ ol.
Hoş geldiniz abi. Hoş geldiniz abi. Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Macide. Bu küçük kızla beni tanıştırmayacak mısın?
Cemre artık bizimle birlikte kalacak. Sinan'a arkadaşlık edecek. Kızımız çok talihsiz bir kız. Biz de Rühcan'la sahip çıkalım dedik. Aldık getirdik. Ayrıntıları sana daha sonra izah ederim.
Kaç yaşındasın?
6,5.
Oo, demek 6,5. Sinan'la aynı yaşta.
Karşılama merasimi bitti. Hadi herkes işinin başına.
Bagajda herkes için hediyeler var. Dağıt lütfen. Macide, biraz baş başa kalalım mı karıcığım?
Hı hı. Tabii hayatım.
Anlat bakalım Macide, nedir bu Cemre meselesi?
Anlattım ya Harun. Hem Sinan'a arkadaşlık etsin hem de bir yuvası olsun istedik. Kötü mü etmişiz?
Macide, ben senin neyin peşinde olduğunu gayet iyi biliyorum. Nasıl oluyor aklından böyle şeytanlıklar geçiyor senin?
Sen bizi mi dinliyorsun?
Yok, estağfurullah Macide Hanım. Ben yemekten önce aperatif bir şeyler ister misiniz diye sormaya geldim.
Bir şey isteseydik söylerdik zaten. Şimdi beni kocamla yalnız bırak.
Macide sesini yükseltme. Teşekkürler Figen kızım.
Harun, başka yolumuz mu var?
Asla olmaz. Duydun mu beni? Asla böyle bir şeye izin vermem. Elbette bir çözümünü bulacağız. Ama böyle değil. Böyle değil Macide. Cemre? Annenle baban neredeler?
Annem çok hastaydı. Sonra öldü. Onu çok özlüyorum ben.
Peki ya baba?
Benim babam da öldü. Ben daha yemeyeceğim Harun Bey.
Harun Bey mi?
Ama herkes sana Harun Bey diyor.
Evet. Ama sen bundan sonra dede diyeceksin, tamam mı?
Dede, ben odama gidebilir miyim?
Şimdi tatlı gelecek, şöbiyet. Mutlaka tadına bakman lazım.
Çok işim var benim ama.
Çok akıllı maşallah. Seni de pek sevdi.
Ya çok işi varmış ha. Hadi git bakalım. İş beklemez. Hop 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 hop. Öpücük. Aferin.
Ben de doydum.
Yavrum benim. Tamam, tamam canım torunum. Hadi sen de kalkabilirsin. Gel. Canım torunum benim. Hadi.
Gel bakalım.
Figen, tatlılar nerede?
Hemen Macide Hanım. Hadi siz yukarı çıkın. Ben geleceğim. Tamam mı?
İsviçre biletleriniz iptal edildi. Cemre bundan böyle benim himayemde. Haberiniz olsun.
Ama baba.
Rüçhan, uzatmanın anlamı yok.